Evet, güzel bir fonksiyon sorusuyla beraberiz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu gençler. Bize neyin grafiğini vermiş? Yani genellikle hep fx olarak değerlendiriyoruz işlemleri. Ancak bazen fx olarak vermiş olmuyor. Bu soruda da olduğu gibi bakın bize fx artı 2 fonksiyonunun grafiğini vermiş. Yani şunu demek istiyorum. X gördüğümüz yere 2 koyduğumuzda f2 artı 2'nin değeri 4'ü veriyormuş bize. Böylelikle f2'nin değeri bize ne verir? 2 olarak verir. Buna çok dikkat edeceğiz. Şimdi bakın biz burada neyi istemiş? F'te eksi 4'ü. Ben yerine koyduğumda f'te eksi 4'ü biz neyi bulmuş oluruz? F eksi 4 artı 2'nin değerini 0. Yani f eksi 4 değerimiz eksi 2 olarak bulmuş oluyoruz. F eksi 4 eksi 2 hemen yazdım. F'te 0. 0'ı yerine koyduğumda fonksiyonumuza ne oldu? F0 artı 2'nin değeri 2 oldu. Demek ki f0 değerimiz 0'mış. Onu da hemen yazdım. F'in tersinde 2'yi soruyor arkadaşlar. F'in tersini bulmak için ne yapıyorduk? Biz genellikle fonksiyonlarda x'e değer verip y'de görüntü alıyorduk. Tersinde ne yapacağız? Y'de değer verip x'te görüntü alacağız. Şimdi bakalım. 2'yi koyduğumda benim görüntüm 0 oluyor. Yani f'in tersinde 2 artı 2, bunu unutmuyoruz bakın grafikten dolayı, eşittir 0 ise f'in tersinde 2 eşittir eksi 2 diyorum. F'in tersinde 2 de eksi 2, yani eksi 2 bölü eksi 2'den cevabımız 1 arkadaşlar.